Merhabalar, yine kahvemi içtim. E, niyet ettim. Özellikle ayrı çiftler için e, iletişim olacak mı diye. Bu videom kimin karşısına ne zaman çıkarsa zamansız zamana niyetlendim. Beni takip eden, edecek olan, etkileşimde bulunan herkese niyetlen, niyetlendim. Şimdi e, siz aklınızdaki kişiye odaklanın, niyetinizi alın. Ben bu esnada dört tane kart çektim. Özellikle dediğim gibi ayrı çiftler için. Şöyle tekrar gösteriyorum. Evet. Bakalım. İletişim olacak mı dediğimde burada ilk baktığımda gördüğüm şey yoğun bir şekilde yol gözlediğiniz, iletişim beklediğiniz ve e, yoğun bir şekilde de gözyaşı döktüğünüz. Daha çok da e, iletişim diyelim. Haber beklediğiniz bir süreç içerisindesiniz ama bu haber beklerken de acı çektiğinizi görüyorum ama yakın bir vadede e, yan yana gelmiş olarak da görüyorum sizi. Bu da ikili vadeler içerisinde özellikle M harfi e, dikkatimi çekiyor. Burada yüzünüz gülecek olarak görünüyor. Evet, şuraya odaklanıyorum. Bakın, yüzünüz gülmüş bir şekilde. Burada T harfi de var. Dediğim gibi <laughs> harfleri tek tek söylüyorum. Gördükçe söylüyorum. Şimdi burada e, ikili vadeler içerisinde yüzünüz gülmüş bir şekilde görüyorum. İçinde M harfi var, T harfi var, A harfi var özellikle. Bu kişiden aslında e, talepleriniz olmuş, beklentileriniz olmuş ama bir türlü bu kişiden e, net bir cevap alamamışsınız. Ne ayrılabiliyorsunuz ne de tamamen e, kopabiliyorsunuz ne de bir araya gelebiliyorsunuz. Aslında bir şekilde netliğini bekliyorsunuz ama biraz e, kişinin e, geri çekilmesi sizi endişelendiriyor. Artık beni sevmiyor mu? E, bana karşı hisleri bitti mi? Uzak durmasından kaynaklı. Şimdi e, kolektif bir açılım olduğu için e, burada kişinin tamamen kafasında sıkıntılı bir süreci olduğunu görüyorum. Yani burada maddi anlamdaki e, sıkıntılı bir süreci var. Bazılarının aile durumundan dolayı uzak durma, ailesinin kabul etmeme ve üçüncü kişi e, durumu da var. Yani üçüncü kişilerin etkisi olduğundan da kaynaklı. Şimdi ikili vadeler içerisinde iletişim söz konusu olarak görüyorum. Bu gözyaşlarınızın duracağı ama şimdi bu kişi e, Net bir cevapla gelir mi size dediğimde şu an için çok net bir cevapla gelecek olarak görmem. Evet, ikili vadeler içerisinde iki gün, iki hafta, iki saat içerisinde iletişim kuracak ama net bir cevapla gelmeyecek. Çünkü e, sorunları olduğunu, bunları halletmesi gerektiğini, bu yüzden biraz zamana ihtiyacı olduğunu söylüyor. Ama bu esnada dediğim gibi sizin de biraz şüpheci tavırlarınız var. Benden uzak kalması bir başka birisi var mı olarak da düşünceniz de var. Şimdi buradaki üçüncü kişi olanlar da bir çıkış yolu arıyor tabii ki. Çünkü üçüncü kişilerin dahil olması durumunda e, kişi çıkmaza girmiş tabii ki. Ne yapacağını bilmiyor. İki arada bir derede kalmış bir vaziyette ama hala da aklının da sizde olduğunu, sizin onu beklediğini net bir şekilde görebiliyorum burada. Bunun farkında ama elinden de bir şey gelmiyor. Sadece sizden zamana ihtiyacı olduğunu, bazı şeyleri halledeceğini de söylüyor. Sizin burada e, biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Fevri davranmamanız gerekiyor. Ve burada şunu da söyleyeyim. Yakın bir vadede, bunu da üzülerek söylemek zorundayım. E, hasta haberiniz e, var. Çünkü bir kişi burada yatıyor. Özellikle de kadın olarak söylüyorum bunu. Ve elli yaş üstü bu kadın. Bunu demeseydik iyiydi ama e, gördüğüm şeyi söylemek zorundayım. Evet, bazılarınız e, yol gözlüyor. E, çünkü arada yol mesafesi olan ya da aralarında hani uzaklık olanlar da yine kavuşacak olarak görünüyor ama ne kadar bu kavuşma olsa da e, hala bir netlik, yani şu sene içerisinde e, çoğu evlilik bekliyor olabilir, e, teklif bekliyor olabilir ama e, bu sene içerisinde bir netlik olmayacak. Ha, beşli, beşli rakam vermiş burada. Bakın. Beşli rakam vermiş. Beşli rakamda bir teklif alma ihtimali var mı? Evet. Evlilik teklifi alma ihtimalleri olanlar da var. Burada e, yuvarlak suratlı. Şimdi kolektif olduğu için herkes e, kendine uyumlu olanları alsın. Yuvarlak suratlı, bıyıklı, kalın kaşlı ve biraz da iri gözlü bir erkek var. Bu da bir altmış beş yetmiş arası boylarında, etine dolgun bir kişi. Burnu e, böyle kibar, hani ince burunlu diyebilirim. Anahtarı eline almış, beşli vadenin üzerinde yani. Yani çoğunuz almayabilir ama e, bu sene içerisinde evlilik olarak görmedim ama e, teklif olarak alma ihtimaliniz beşli vadeler içerisinde var.
Evet, burada şu özellikle M harfini göstermek istiyorum. M harfinde isimleri olan e, kişiler ise bir iletişime geçme durumu var bekleyenler için özellikle söylüyorum. M harfinden haber bekleyenler, iletişim söz konusu, yüzleri gülecek olarak görüyorum. Hafif kirli sakallı bir erkek bu. Ee, yani kirli sakallı hem de bıyıkları var. Yakışıklı biri. <laughs> Genelde ikili vadelerde iletişim söz konusu olarak görünüyor. Zamanımda bitiyor. Ee, haber bekleyenler umarım en kısa zamanda iletişime geçerler. Aldım kabul ettim demeyi unutmayın lütfen.